Geçiyoruz hukuki sorumluluk tarafına. Yani bizim aslında tazminat sorumluluğu dediğimiz kısım. Burada İş Kanunu'nda veyahut da altı bin üç yüz otuz birde herhangi bir tazminat sorumluluğuyla ilgili özel bir düzenleme yok. Burada direkt biz Borçlar Kanunu'ndan gerekçemizi buluruz. Buna göre ben işveren olarak bütün güvenlik tedbirlerini almalıyım, işçimi korumalıyım. Eğer ki korumazsam işçim benden maddi tazminat isteyebiliyor, manevi tazminat isteyebiliyor. Eğer ki ölüm söz konusuysa e, ölen işçinin yakınları tarafından maddi veya manevi tazminat yine aynı şekilde istenebiliyor işverenden. E, bu maddi tazminat kapsamında neler isteyebilir? Kanunda düzenlenmiş durumda. E, cenaze giderleri, tedavi giderleri, e, destekten yoksun kalma tazminatı dediğimiz, diyelim ki bir işçimiz öldü, geride bir eşi kaldı ve çocukları kaldı. Doğal olarak onlar onun bakımına muhtaçlardı ve onun gelirinden faydalanıyorlardı. Buna göre e, maddi tazminat olarak destekten yoksun kalma tazminatı isteyebiliyorlar. Bedensel zararlarım, e, ölüm yok ama maluliyetim oldu. Uzuv kaybım olabilir. Daimi bir maluliyetim varsa yine tedavi giderlerini kendi yaptıysa bunu isteyebilir. Kazanç kaybı olacaktır muhakkak ki. Çünkü bugün itibariyle belki iki bin liraya bir ücretle çalışıyordu. Ama maliyeti olduğu için kazadan sonra artık daha düşük ücretle çalışmak zorunda kalacak. Dolayısıyla buna ilişkin kazanç kaybını isteyebilir. Ee, genel olarak maddi zararları bu kalemler altında istediklerini görüyoruz.